Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, doğum günü var sanırım içeride.
Evet.
Ee, nasıl geçti?
Valla çok güzel. Ee, Cansel'in doğum günüydü.
Cansel Bey.
Ee, Tuğçe ve beraberindeki insanlar beraber çok güzel bir doğum günü organizasyonu gerçekleştirmişler.
Evet.
Herkes çok tatlı şu an. <laughs> Yani ne diyeceğimizi bilemedim.
Peki siz neler yapıyorsunuz?
Yani e, çok güzel bir yıl diliyorum Cansel'e. E, tanıdığım için çok mutluyum. Cansel de Tuğçe'yi de aynı şekilde.
Hı hı.
İkisi de çok tatlı bir çift benim için.
Siz de çok tatlı bir çiftsiniz.
Yolaç'la...
<laughs>
<laughs>
E bir ayrılık gerçekleşmişti.
Çok naziksiniz, sağ olun.
Tekrardan barışma oldu. Hayırlı olsun tekrardan. Neler söylemek istersiniz bu konuyla alakalı?
Sen söyle.
<laughs> Yolaç Bey, siz de görmüşken
<laughs> Sen söyle bakayım.
<laughs> Biraz önce konuşmak güzeldi, kolaydı değil mi?
ayrılığın <laughs> ayrılığın sebebi neydi acaba?
Şey...
Siz de bir arada görmüşken ikinize tekrardan soralım.
Ee, bazı anlaşmazlıklarımız vardı. Anlaşmazlıklarımızı konuştuk. A- ayrıyken daha ma- mantıklı ve makul düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Ee, onları aşabileceğimizi düşündük. Çünkü aslında e, bir arada anlaşamayacağımız hiçbir durum yoktu. Ama bazı şeylerimiz vardı. Onları konuşup kendi e, iç dünyamızda kalıp birazcık daha e, birbirimize fırsat vermemiz gereken durumlar olduğuna karar verdik.
Evet. Her yol zorlu, kolay değil hiçbir değil mi?
<laughs> Yani kolay kolay bir şey değil
Evet doğru.
Evet, evet.
ilişki. Ee, ama ilişkiyi de öyle öyle
Bak kamera gelemedi bugün mesela.
<laughs> Evet doğru,
Değil mi?
<laughs> ilişkiyi de öylece hani bir, bir şeymiş gibi kenara atmaya gerek var mıydı yaşadığımız şeyde?
aynen evet.
Hayır, yoktu. Onu değerlendirip tekrardan bir araya gelmeye karar verdik. Ve bence çok doğru bir karar verdik.
Evet.
Peki
O yüzden şu an tekrar beraberiz.
Peki e,
Yolaç Bey'den bir teklif bekliyor musunuz? Bir teklif gelir mi acaba? <laughs> Evlilik teklifi.
<laughs> Onu ben bilemem.
Yavaş Bey'e soralım. Belki İrem Hanım bekliyordur.
İrem Hanım bekliyordur belki de. Siz neler söylemek istersiniz?
Yolda her zaman sürprizler alır. <laughs> Yol böyle bir şey.
Peki e, İrem Hanım'a projeleri sormak istiyorum. Alp Bey'le sanırım bir proje vardı.
Aha.
E, çekimler bitti mi? Dizi miydi? Film miydi? Birazcık bahsedebilir miyiz?
Şu an e, yeni bir dizi projemiz var.
Evet.
E, T R T ile anlaştık.
Heh, evet.
E, çok güzel bir iş olacağını düşünüyorum. Alp e, çok güzel bir insan. Yani henüz başlamadık, okuma provamız bile olmadı.
Hı hı.
Ama karşılaştık. Güzel bir ekip kuruluyor şu anda. Gerçekten herkes çok kaliteli, çok güzel, e, çok güzel bir iş olacağına inandığımız e, güzel bir proje.
Hı hı.
Umarım hepimiz için çok hayırlı olur.
Peki.
Ee, ve seyircilerin çok beğeneceğini düşünüyorum.
Peki Farah Zeynep Abdullah'ın geçtiğimiz günlerde bir açıklaması vardı. Sosyal medya hesabından şey dedi. E, oyuncuları pazardan domates seçer gibi dedi.
Hı hı.
Yan yana koyuyorlar dedi. E, ondan sonra hangisi bu diziye yakışır diye dedi. Sosyal medya hesaplarında anketler yapılıyor dedi. Siz bu konuyla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Ee, yani her zaman e, sosyal medyadan karşılaştığımız insanlar çok doğru olmayabilir.
Hı hı.
E, aksini düşündüğümüz insanlar çok daha iyi bir partner olabilir. Bunun sosyal medyadan doğru bir şekilde olabileceğini düşünmüyorum. Belki, belki de çok doğrudur. Onu da bilmiyorum. Ee, herkes bunu kendince söylemekte özgür.
Evet.
Yani sosyal medyada böyle ya.
Evet.
Herkes kendi özgür iradesiyle söylediği durumlar var. Ama bu her zaman bu böyle mi? Hayır değil.
Peki siz Farah Hanım'ın açıklamasını mantıklı ya da doğru buluyor musunuz?
Ya bu herkes için çok özgür bir yer.
Evet.
Ee, o onun için çok doğru olabilir, benim için olmayabilir. Başkası için e, onun katılacağı bir durum, durum olabilir. Benim için olmayabilir. Ya burası çok kaotik bir durum. Yani bununla ilgili çok doğru bir şey söyleyemem. Bazen çok doğru yorumlar var. Bazen de e, gerçeği görene kadar doğru olmayan yerler var. O yüzden çok çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Yani burası dediğim gibi çok değişik bir platform. Ee, Instagram'da ya da e, sosyal platformda söylediğimiz şeyler, hani başta gördüğümüz iki tane fotoğraf çok doğru olmayabilir.
Evet.
Yani bir, bir kısmına hak verebilirim, bir kısmına hak vermeyebilirim.
Hı hı.
Yani gerçekten çok enteresan bir yer çünkü. <laughs> O yüzden şu anda bir şey söyleyemeyeceğim, kusura bakmayın.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Tamamdır. Yok, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, iyi
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi
akşamlar dileriz.
İyi akşamlar dileriz.
akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Hoşça kalın.
Şu an